Gecko, çürümüş bir yaprak gibi görünerek düşmanlarını kandıran bir türdür. Herkül böceği, dünya üzerindeki en eski, güçlü ve büyük uçan böceğidir. Yılan balığı, elektrik üretebilme yeteneği olan bir balık türüdür. Koalalar, Avustralya'ya özgü keseli memeli bir hayvan türüdür. Otoburdur ve parmak izi insanlarınkine benzer. Mandarin balığı, parlak ve çeşitli renklere sahip olup yavaş bir balıktır. Büyük Adaları ile Batı Avustralya arasında görülürler. Alpakalar, kendilerini tükürerek savunan devegiller memelisinin bir türüdür. Arap tavşanı, uzun bacaklarıyla yüksek hızda koşabilen bir canlı türüdür. Kutup tilkisi, mevsimine göre kürkünün rengini değiştirebilen ve köpekgiller familyasına ait olan türdür. Vampir kalamar, kendi ışığını üretebilen küçük bir kafadan bacaklıdır. Uzun bacaklarıyla dikkat çeken dev Japon yengeci, Büyük Okyanus'ta yaklaşık altı yüz ile yedi yüz metre derinliklerde yaşar. Fossa, Madagaskar'da yaşayan en büyük etçil memelidir. Pangolinler, pul kaplı bir vücuda sahip olan ve pullu memeliler olarak da bilinen bir türdür.